Merhaba arkadaşlar, Demir Çocuk kanalına hoş geldiniz.
Merhaba sevgili çocuklar, sevgili gençler. Demir Çocuk kanalına yepyeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz.
Evet.
Değil mi Demir?
Evet.
Bugün ne yapacağız?
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Albay Ruffs'u alacağız.
Evet, artık bugün Albay Ruffs'u alıyoruz. Demir o tembelliği bıraktı, biraz oynadı ve Albay Ruffs'u alıyoruz. Evet, Brawl Pass'e giriyorum.
Baba ilk öne geç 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 geç.
Geç geç diyor. Evet, önce diyor Albay Ruffs'u alalım diyor. Bakarsın mega kutulardan bir tane daha çıkar diyor.
Al.
O yüzden evet, Albay Ruffs bizimle birlikte artık kromatik savaşçı ve Albay Ruffs'u aldık.
Albay Ruffs. Evet.
Şimdi bütün kutuları tek tek açıyoruz. Önce büyük kutuyu açayım Demir. Bakalım neler çıkacak.
Bak.
Bastık. otuz bir altın, güç puanı Rosa'ya.
Baba. Ah! Bir şey çıkıyor, parlıyor.
Aa, bir şey yanıp sönüyor. Kostüm mü?
Hadi bas. Ah.
Ah, aksesuar geldi. Evet, sekiz bite on sekiz mermi atıyormuş ama Demir.
Kostüm gelmiyor ki kutulardan.
Bir sonraki saldırısında on sekiz mermi atar.
Bas. Bas baba.
Maç başına demiş, üç kullanım vermiş.
Bir daha bas.
Tamam.
Dur mega kutu geriye git.
Dur şunları da alalım. Güç puanı ödüllerimizi de.
Dur baba geriye.
Tamam, geri gidelim.
Hayır oka bas.
Şimdi mega kutuyu mu açalım Demir?
Evet dur.
Evet.
Geriye git dedim. Daha geriye gidecekti.
Daha gerisi de var mıydı? Peki hadi bakalım açıyoruz.
Vardı.
Evet, bugün biraz kutu açacağız ve biraz da Albay Ruffs'la oynayacağız.
Evet. Markette bedavadan ve kutu var.
Ve evet, markette bedava bir kutumuz da var.
Mega kutu.
Onu da alacağız. Bunda bir şey yok.
Gale. Genie.
Bunda birazcık güç puanı aldık sadece. Nerede var geride? Evet, burada bir tane yanıp sönen mega kutu var. Demir, gelir mi bir şey?
Bas.
Bastım.
Bir daha bas.
Bastım.
Beş. Ah.
beş. Evet ya, beş. beş olunca bir şey çıkmıyor.
Kalbim.
Biliyorsunuz yedi falan gerekiyor genelde.
Kalbim.
Kalbin. Ne oldu kalbine? Kalbin. Hayır. Demir neler geliyor? Piper'a geldi. Evet, güç puanı, devamlı güç puanı alıyoruz şu anda. Jeton katlayıcımızda.
Ee, sen benim kumandamı vermedin.
Evet, ben daha kumandanı vermedim. Şu kutuların hepsini açalım. Artık oyun oynayacağımız vakit. Çünkü Demir çok hızlı basıyor.
Evet.
Ben de siz de görün istedim. O yüzden yavaş yavaş basıyorum tek tek. Piper'a güç puanı, Mortis'e güç puanı.
Evet arkadaşlar, annem şu an Brawl Stars'ta.
Evet, annesi şu an Brawl Stars'ta oynuyor. Evet, burada yine güç puanı ödüllerimiz var.
Yok belki bir karakter an,
Onları almadık mı? Alamadık mı daha? Dur. Önce savaş kutusunu mu açacağız?
belki Amber çıkar baba kutudan. O yüzden
Vallahi Amber keşke çıksa. Biz Amber'i çok istiyoruz çocuklar.
baba Amber mi daha güçlü yoksa Byron mı?
Vallahi ben Amber'i çok istiyorum. Bunu ne yapacağız?
Ama Byron daha güçlü.
Güç puanını şey mi?
Byron, Byron, Byron.
Byron mı? Edgar mı? Yoksa bizim artık şeye mi versek yine ya?
Frank'e mi?
Frank'e mi versek?
Hayır, am...
Frank ama iyi gidiyor Demir.
Hayır.
Frank ne neye istiyorsun?
Hayır. Albay Ruffs.
Albay Ruffs nerede bizim?
Ortada.
Nerede bulamadım Albay Ruffs?
Aşağıya in baba.
Aşağı geçtim mi? Albay Ruffs. Nerede Albay Ruffs? Evet.
Yeah.
Ha, ona verelim, evet. Evet evet. Güç puanlarının hepsini ona verelim.
Hadi bakayım.
Ve yükseltebilelim değil mi Demir? Evet.
Evet, büyük kutu açıyoruz bir tane daha. Bakalım büyük kutudan ne çıkacak. Bu arada geçtiğimiz videoda Demir bir kazananımızı açıklayalım mı Brawl Pass'i?
Ha. Evet.
Tamam, Brawl Pass'i kazananımız var bir tane.
De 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 de.
Hazır mısın?
Bom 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 bom.
Hazır mıyız?
Evet.
Evet, geçen haftanın, geçen videonun kazananı da Eren Eren. Evet, seni tebrik ediyoruz Eren, bizden bir Brawl Pass kazandın. Bugünkü videoda yine bir Brawl Pass daha hediye edeceğiz.
Eren Eren mi? Kim o ya?
Evet, Eren Eren bilmiyoruz işte, bizim biliyorsun takipçilerimizden yazıyorlar. Ve Eren Eren bizden bir Brawl Pass kazandı. Ben kutu açmaya devam ediyorum. Ve bugünün ilk şifresini de veriyorum. Birinci şifremiz yine her zamanki gibi Demir. Evet, yine Demir'le başladık.
Baba hep hep demirle başlatıyorsun.
Evet, hep Demir'le başlıyoruz.
İlk demir çocuklu, ilk demir çocuk arkadaşlar.
<laughs> Evet, ilk şifremiz Demir oldu yine. Devam ediyoruz biz kutuları açmaya.
Hayır, ilk demir çocuk.
<laughs> Evet, o Albay Ruffs'a on bir güç daha geldi.
Albay Ruffs'a güç.
Albay Ruffs'u birazcık şimdi güçlendirir ve şey yaparız. Bir deneme yapalım artık.
Güç.
Albay'la bugün bir savaş verelim.
Aa, Albay Ruffs bir daha.
Albay Ruffs'a bir kere daha neredesin? Ruffs, Ruffs neredesin? Ruffs nerede? Evet, burada ona biraz daha verelim.
Orada.
Evet, Alba, Albay'ı iyice güçlendireceğiz.
elli güç puanı ver.
Bir büyük kutumuz daha var burada. Bunu da açalım.
Baba otuzda mega kutu var.
Evet, otuzda mega kutu var.
Çok heyecanlıyım.
Ayrıca bir tane de şeyde mega kutu var biliyorsunuz gençler.
Markette bedavadan.
Markette evet, bedavadan bir mega kutu var bugün. Onu da açacağız. Evet, bir savaş kutusu açıyoruz.
otuzu gördüm.
otuza geliyoruz yavaş yavaş. Bunu da açtım. Güç puanı, yine güç puanları geliyor.
yirmi dokuz aç.
Büyük kutuyu da açıyoruz bir tane daha ve son mega kutumuza gelmek üzereyiz.
Evet.
Demir yedi olur mu?
on yazarsa ben burada bayılırım videoda.
Yok canım, sen de on yazar mı? Basayım mı?
Bas.
Bastım. Tık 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 tık.
Baba bas hadi.
Basıyorum. Basıyorum. Dokundum.
Altı.
altı. Evet.
Hadi Amber.
Vallahi karakter mi gelir yoksa acaba aksesuar mı?
Aksesuar mı yoksa yıldız gücü mü?
Bakalım göreceğiz ama bir tane bir şey var bize burada. Bakalım ne çıkacak göreceğiz şu anda.
Hadi karakter ya.
Basıyorum, az kaldı.
Hadi bir karakter.
Edgar'a da puan geldi ve şu anda basıyorum Demir.
Bas.
Ne istiyorsun?
Amber.
Bastım. Hayır.
Hayır.
sekiz bite aksesuar.
Yine sekiz bir.
Evet, sekiz bite yine aksesuar geldi.
Hadi markete markete.
Ve şimdi markete gidiyoruz. Evet, dükkan dedik. Dükkanda bakalım neler varmış.
Tüccar mı?
Dükkanda bir mega kutumuz daha var.
Hadi bas.
Basayım mı Demir?
Bas.
Basıyorum.
Bas.
Ne istiyorsun?
Amber.
Amber. Biz Amber.
Yine oldu.
Yine altı. Yine altı.
Yok artık, yok artık.
Yok artık.
Yok artık.
Bakalım. Bakalım ne gelecek şu anda.
Üst üste Altıdı.
Üst üste altıyı yakaladık. Bakalım altıdan ne çıkacak karşımıza.
Hadi bas hadi.
Evet, şu an yanıp sönüyor. Çok heyecanlı. Yanıp sönüyor Demir.
Bas bas hadi.
Basıyorum. Bastım. Hayır.
Ye.
Luya. Luya bu sefer de buz bloğu geldi.
Ne?
<laughs> Evet, Demir ağlıyor şu anda.
Baba oranı yükseltiyorsun ama.
Yani yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Yani çıkanlar bunlar. Şimdi istersen bir savaşçılara gidelim. Albay Ruffs'u bir bulalım. Nerede bizim albayımız? Albay. Albay neredesin?
Anne bizde oynar mısın?
Nerede? Nerede bu albay? Nerede bu albay acaba? Yukarıda mı birazcık daha?
Acaba.
Acaba, acaba, acaba nerede? Bulamıyorum Demir.
Albay Ruffs yok. Albay Ruffs çıkmamış.
Albay Ruffs. Evet, burada seviye bir yükselt dedik.
Yüksel. Bir daha.
Yükseltiyoruz. Bir daha yükseltiyoruz.
Bir daha.
Bir daha yükseltiyoruz. Ve üçüncü seviyeye kadar gelebildik ancak.
Bir dakika görevimiz varmış Albay Ruffs'tan.
Evet, o zaman biz
Bir dakika göreve bir bakalım mı?
bakalım Brawl Pass'taki göreve.
Bir on beş adam on beş kere kazanırsam yüz bin.
Evet, on beş maç. on beş. Peki biz şimdi o zaman bu şeyin e, birkaç tur atalım o zaman bu Albay Ruffs'la.
Bin. Anne.
Ne dersin? Peki annesi de dahil olacak şu anda. Evet, Demir annesiyle birlikte.
Yola.
Annesi yolla bakalım. Yolla bakalım o zaman.
Dur.
Evet, şu anda sevgili çocuklar, sevgili gençler, Demir'in annesi de geldi.
Annem geldi.
Ve çift hesaplaşma Albay Ruffs'la. Demir joystick'ini al.
Evet.
Ben hazır veriyorum. Annen de vermiş hazır.
Hadi anne yaparız bunu.
Bakalım Albay Ruffs'la ne olacak? Demir ve annesi sizlerle birlikte.
Ay.
Ben de dışarıdan maçı sunuyor olacağım sizlere. Demir çocuk annesiyle birlikte, değil mi?
Çok iyi vuruyor.
Çok iyi vuruyor Demir. Çok iyi vuruyor Albay Ruffs ve çok uzaklara atabiliyor ve Albay Ruffs'un özelliği şeylerden de sektirebiliyor, duvarlardan da.
Anne bak. Allah Albay Ruffs'tan Albay Ruffs yapıyor.
Albay Ruffs geldi. Albay Ruffs geldi ama tabii seviyeler nedir bilmiyoruz. Demir onun seviyesi kaç? Göremiyoruz da. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ateş. Ateş diyorum ben.
Ateş, ateş.
Ateş diyorum. Annen galiba birini yok etti. Sanırım bir tanesi gitti. Demir ultin var.
İlk ulti.
Ultin var. Ultin var ama ulti bir işe yaradı mı? Yaramadı şu anda. Evet. Crow var bir tane karşımızda rakip olarak şu an. Evet Demir.
No, hayır.
Hayır.
Üçüncü olduk be ya.
Hayır. Aa, evet. Üçüncü oldular. Olsun. Çok güzel. En azından Albay Ruffs'la da açılışı yapmış olduk böylece.
Evet.
otuz iki tane de jeton verdik.
Evet.
Ne yapalım? Yine çift hesaplaşma mı? Başka bir şey mi oynayalım Demir?
Çift hesaplaşmayı ne? Evet, evet.
Yine aynı mı? Yine aynı mı oynayalım?
Evet.
Peki o zaman hazır veriyoruz. Annesi de hazır verdi ve Demir Çocuk kanalında evet Albay Ruffs'la devam ediyoruz sevgili gençler.
Yeah, Albay Ruffs'u aldık sonunda.
Evet, şu anda ilk şifreyi vermiştik. Demir'di bu arada. İkinci şifremizi veriyorum ben bu arada, onu da söylemiş olayım. İkinci şifremizde Demir annesi. İkinci şifre annesi sevgili gençler.
Esma geldi.
<laughs> Evet, birinci şifremiz Demir, ikinci şifremiz de annesi.
Evet, kapışma devam ediyor. Demir saklanıyor musun? Saklan saklan. Annesi neredesin? Annesi nerelerdesin? Takım arkadaşı o ölmüş.
Öldü.
dört, dört saniye var, üç saniye var. Demir bekle, güzel bekle. Onlar kapışsınlar, yesinler birbirlerini, sona kalanla kapışın en güzeli. Biraz saklana saklana gidin orada. Kimsenin geldiği yok. Takılın orada, hiç o oyun açmayın bile. Evet, evet çok güzel. Onlar birbirlerini yediler bayağı bir. Kalan takım beş şu anda. beş takım kaldı. dört takım kaldı hatta. Evet, geleni indirin, geleni indirin. Eyvah. Kim gitti?
Annem öldü.
Anne öldü yine. Anne niye ölüp duruyorsun devamlı? Demir eyvah.
Ayva.
Hayır. Dördüncü sıra olarak bitirdik. Çocuklar başka bir şey oynayalım bence. Boş verin bunu, çift hesaplaşmayı.
Evet, şey, soygun.
Soygun mu? Elmas kapmaca mı yapalım?
Soygun annem seçebilir. Hayır, soygun.
Elmas. Soygun. Peki soygun yapıyoruz.
O.
Ve son olarak da bir turda soygun atalım o zaman. Ondan sonra da yavaş yavaş şey yaparız.
Video bitsin.
Video bitsin. Bir dahaki turda artık bir dahaki videoda neler yapacağız. Evet, annesiyle birlikte Demir şu anda soyguna çıktı. Bakalım kasaları burada. Diğer kasayı patlatabilecekler mi? Şu anda bir tane de takım arkadaşları var. Onu bilmiyoruz kim olduğunu.
Ya öldüm hemen.
Hemen öldün ve soygunda gelip de kasayı kapatmasınlar. İkinizin de kasası yüzde yüz. Hayır, hayır, hayır. Demir hadi ateş et oğlum. Niye bekliyorsun?
Ateş ediyorum ama annem tabi gelmiyor, beni hallediyorlar hemen.
Evet, seni hallediyorlar orada. Son iki dakika. Kasamız yüzde seksen dört şu an Demir. Demir nerelere ateş ediyorsun oğlum sen?
Boşa ateş ediyor.
E boşa ateş etme, onları ateş et. Bak kasamızı patlatıyorlar.
Sekiyor, sekiyor.
Sektirmeyi boş ver, adamların üstüne at direkt. <laughs> Sektirmeyi beklersek yandık Demir. Sekecek yer yok çünkü, duvar yok şu anda sekecek. Evet, Albay Ruffs'la ilk oyunlarımız bunlar. Bakalım Albay Ruffs ne kadar etkili olacak. Demir ateş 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 ateş. Hayır.
Aa, beş beş vuruyor.
Olsun olsun. Gidin şu kasayı patlatın ya. Vallahi adamlar bizim kasayı darmaduman ettiler. Farkında değil misiniz?
Ee, anne sen burayı koru, ben buraya gidiyorum.
yüzde elli altıya düştük. Aynen aynen. Demir gitsin oradaki kasayı patlatsın bari.
Hop.
Demir. Demir evet çok güzel. Hayır ne oldu orada? Demir bir şeyler oldu ama kasayı evet uzaktan mesafe atabiliyorsun çünkü o yüzden o mesafeden evet vuruyor. Vur kaç Demir, vur kaç Demir, öleceksin ya, öleceksin oğlum, yapma. <laughs> Uzak mesafe, uzak mesafeden vur kaç yap. Demir'i koruyun. Annesi Demir'i koruyun. Demir gitsin oradan uzak mesafeden ateş etsin. Hayır gene gitti. Evet, bu oyunu da galiba kaybedeceksiniz ya. Bu nedir böyle Demir? Adamlar gelmiş zaten bizim kasaya çökmüşler baksanıza. yüzde on dört, yüzde on yedi bak kasa gitti. Kasa gitti. Kasa gitti yani.
Üç kaldı.
yüzde üç kaldı. Yenerler bunu artık Demir, indirirler o kasayı. yüzde üç nasıl koruyacağız?
Bak şimdi.
yüzde üç koruyamayız yani. Evet bitti, maç bitti ve bizler maalesef bugün kaybeden takım olduk.
Evet, evet. Üçüncü şifremizi de vereyim bu arada. Demir annesi ile oynuyor. İle oynuyoru tek olarak düşünün. Başına bir hashtag koyun sevgili gençler.
Hashtag ne? Hashtag ne ya?
Hashtag böyle çit şeklinde oluyor ya hani. Onu koyunsa evet, Demir yine bana dalmaya karar verdi galiba. Demir bugün dalmadan bitireceğiz. Öyle anlaştık çünkü. Evet sevgili gençler, Demir annesiyle oynuyor.
Lo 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 lo.
Önümüzdeki videoda yine kazanana bir kişiye Brawl Pass hediye edeceğiz. Evet, Demir bana sardı yine şu anda. Bayağı bir takılıyoruz yani. Peki. Evet, bu videodan bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere Demir.
Hoşça kalın. Bay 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 bay.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın sevgili çocuk.
Abone olun bir de abone abone abone.
Evet, kulübümüze de bekliyoruz, Demir Çocuk Kulübü'ne. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Demir Çocuk Kulübü.
Bay bay.